Karaman'ın Ermenek ilçesindeki iş yerinin açık olan kapısından içeri giren yavru sansar görenlerin ilgisini çekti. İş yeri sahibi ve çevredeki esnaf tarafından yakalanıp su verilen sansar, çağrılan Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Olay bugün Çınarlı Mahallesi'nde meydana geldi. Elektronik eşya tamircisi İsmail Şimşek'in iş yerine açık olan kapıdan içeriye giren yavru sansar, ilk önce ne olduğunu anlayamayan Şimşek, çevredeki esnaftan yardım istedi. Vatandaşların yardımıyla sansarı yakalayan Şimşek su verdi. Bir süre sansarı seven Şimşek ve yardıma gelenler, ihbar üzerine çağrılan Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi. Sansarın veteriner tarafından sağlık kontrolünden geçirildikten sonra doğaya bırakılacağı öğrenildi. İş yeri sahibi İsmail Şimşek dükkanda müşteriyle konuşurken iş yerimize türünü bilmediğimiz bir hayvan geldi. Sonra yakaladık, su verdik.
Dükkanımızda müşteriyle diyalog halindeyken bir anda bilmediğimiz hayvan dükkanın içine girdi. Şu anda av korumaya haber verdik. Gerekli işlemler yapılacak.